Abi sıkıntı yok. Yok. Nereye gerek? Ofis kort gelsenize mi dedi? Neyse. Discord'u duymamazlıktan geliyorum.
Dostum ben dışarı çıkamam.
Kaldır elleri. Elleri kaldır.
Dostum sen ne anlıyorsun?
Elleri kaldırsana.
Abi bıçaklayayım mı?
Yok yok.
Bence bıçaklayayım ya.
Sakin.
Al her şeyini bıçaklayayım abi. Harbiden bıçaklayacağım. O bizi ihbar eder şimdi buradan çıkarken. Ya.
Bilgisayar bilgisayar hayırdır oğlum bizim evde, sen ne sikimi yiyor?
Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Abi gidelim. Adam uyandı.
Uyansın oğlum, bize ne yazar? Oğlum sen ne sikim adamsın lan? Bizim eve girmişsin, arayı sikmişsin.
Senin evinin olduğunu nereden anlayacağım? Bana tapusunu göster.
Tapusunu gösterirsem ne yapacağım?
Bu ev satılık şu an dostum.
Bizim karıyı sikmişsin.
Yani belirt. Belirteyim, bu ev şu an satılık.
Eyvallah, öğrettiğin iyi oldu.
Sen bize kelime kaşarlığı mı yapıyorsun lan?
Bıçağını aldım, el koydum.
Abi mermin var mı?
Bakacağım dur.
Torpido şey koyarsın. Ama aynı evde girdik ya.
He.
Hepimiz eşya alamıyoruz ki.
Alıyoruz onu, nasıl alamıyorum?
Yarrağımı alıyorsun bak. Bunları arada ya hiçbir şey çıkmaz sana.
Rolex aldım iki tane, yarrağımın oldu.
Aynen kanka.
Al işte polis.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Şu,
Şu adamı vursanıza ya.
Rehine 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 rehine.
Yok yok bunu değil de vursana şu silah çeken bedel.
Ben de çekmiyor.
Bende de çekmiyor.
Bana ateş ediyor.
Abi bandaj var mı? Abi bandaj var mı? Vurma vurma bandaj var mı? Vurma! Öldüm amına koyayım.
Adam öldü amına koyayım. Ne yapacağım? Reyne yürü Reyne. Çıkıyoruz mu?
Bir araba, bir araba. Ses arkadaşı.
Ne yapıyor baba?
Dedi sen mal mısın?
Adam öldü amına koyayım.
İntikamı ağır olur reis yolladı. Reis yolladı.